Hepinize merhabalar. Güzel bir hafta diliyorum hepinize. Artık bu hafta iki bin yirmi biri tamamen hissettiğimiz, artık gelişen olaylarla da iki bin yirmi birde neler yaşayacağımızı ufak ufak farkına varmışsınızdır. Hepimizin hayatlarında bunlar ufak böyle belirtiler vermeye başlamıştır. Aslında güzel gelişmelerin olduğu bir hafta. Burçlara göre gidelim bakalım bu hafta neler olacak? Sevgili koçlar, koçlar için bu hafta yatırım düşünceleriniz varsa bu hafta biraz daha ertelemeniz gerekecek. Çünkü bu hafta daha böyle güvenilir yatırımlar yapmak için biraz daha karışıklığın olduğu bir hafta diyebilirim sizlere. Bu hafta daha çok e, sağlığınıza bence dikkat etmelisiniz. Daha böyle el yanmaları, işte sıcak su dökülmesi gibi e, durumlar söz konusu. Bu hafta daha böyle hızlı hareket etmemelisiniz. Daha fevri çıkışlar, e, hareketler içerisinde olmamanız gereken bir hafta. İlişkiler konusunda yanlış anlaşılmalara da açık olduğunuz bir hafta. Bunu göz ardı etmeden bu hafta davranmanız gerekecektir. Mümkün olduğunca daha sakin, daha rutinde kalmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Sevgili boğalar, ilişki anlamında eskiden görüştüğünüz birisinin size geri dönme olasılığı bu hafta çok yüksek. Yarım kalmış bir ilişkiniz vardı. Belki bir anda bitmiş bir ilişki de olabilir bu. Çok eskiden kalan olabilir. Bununla alakalı bir anda o kişiyi karşınızda görmek ya da size bir telefon araması bir yerde ya da internette karşılaşmanız gibi etkenler söz konusu bu hafta. E, tabii ki burada kalbinizin sesini dinlemeniz daha doğru olacaktır. E, tabii yeni bir ilişkiniz varsa, bir ilişki içerisindeyseniz tabii ki buna da dikkat etmeniz gerekecek bu hafta yanlış anlaşılmamak adına. E, eğitim konularınızla alakalı eğer bir eğitim alıyorsanız ya da almayı düşünüyorsanız bu hafta bence eğitimle ilgili güzel gelişmeler yaşanacağından bu haftaya denk getirmeye çalışın. Mesleksel bir eğitim de olabilir bu. Bununla ilgili bu hafta yaparsanız daha olumlu sonuçlar alacağınız, çok kolay başarı sağlayacağınız bir hafta aslında. Şimdiden size bol şans diliyorum. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Sevgili ikizler, İkizler bu hafta beklediğiniz davalık bir konu varsa, çözümleyemediğiniz, uzun zamandır böyle aklınızda olan bir konunuz varsa bu hafta açılmalar söz konusu bununla alakalı. Ayrıca bir tazminat alma, işle ilgili belki bir işten çıkarılma olmuştur. Bununla ilgili bir tazminat beklentiniz vardır. Bunun gibi konular çözüme kavuşacağı bir hafta içerisinde. Birçok fırsatlar elinize geçecek. Ayrıca maddi anlamda da e, ödemeler bu hafta daha güzel gelirler sizin için söz konusu olacak. E, yalnız tabii ki burada harcamalarınıza da dikkat etmeniz gerekecek. Bu hafta geldiği gibi gitmesi de çok olası. E, elinizden harcamalar fazla fazla çıkabilir. Buna da biraz dikkat etmeniz gereken güzel bir haftadasınız. Şimdiden bol şans diliyorum. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sevgili yengeçler, yengeç burçları bu hafta en şanslı burçlardan biri diyebilirim.
Bu hafta para alanınızla alakalı çok güzel gelişmeler olacak. Şanslı olduğunuz bir haftadasınız maddi anlamda. Ee, gelen tabii ki bu gelirleri de e, elinizde tutmanız gerekecek. Ee, çok böyle savurmak istemeyeceksiniz, tutumlusunuzdur ama bu hafta birazcık daha bunlara tabii ki dikkat etmeniz gerekli. Ayrıca bu haftanın gündemi ilişkiler konusu e, sizler için çok ön planda olacak. Bir ilişkiniz yoksa e, eski bir sevdiğiniz insan, eski bir ilişkinizin e, bir anda sizinle alakalı fikrinin değişmesi, sizi arayıp sorması, eskiden sizi sevmediğini düşündüğünüz birinin bir anda size ilgi duyduğunu açıklaması gibi gündemleriniz olabilir bu hafta. Bu hafta eskiye dair kişilerin, işte aramaların olacağı ilişkiler anlamında bir hafta. Burada tabii ki çok şaşıracaksınız da ayrıca. Ee, var olan bir ilişkiniz varsa buna da tabii ki dikkat etmeniz gerekecek bu hafta. Sağlık açısından da mide kısmınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta birazcık bu konularla alakalı zaten stres içerisinde olabilirsiniz. Kararlar vermek anlamında stres içerisinde olabilirsiniz. Mideniz e, açısından hassas olduğunuz bir haftadasınız. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Sevgili aslanlar. Aslan burçları bu hafta yatırımlar konusunda çok şanslılar. Neye yatırım yapsam ya da ne alsam ne satsam gibi konular içerisine e, girecekler. Bunları birazcık araştıracaklar. Neyin değerinin daha çok arttığı ya da neye yatırım yapmalıyım gibi konular gündeme gelecek kendi içlerinde. Bunların hesabını yapacaklar. Bu hafta bence e, yatırım yapmak konusunda aslanlar şanslısınız fakat e, bir iki hafta daha beklemeniz e, gerektiğini düşünmekteyim. Önümüzdeki haftalarda yatırımınızı yaparsanız daha şanslı olacaksınız. Ayrıca iş bekleyen, iş bekleyenler açısından bu hafta güzel gelişmelerin olacağı, iş başvurunuz varsa bir anda kabul edildiğini duyacağınız ve yeni güzel işlere başlayacağınız bir hafta içerisindesiniz. İlişkiler konusunda rutin giden ilişkilerinizi korumanızı tavsiye ederim bu hafta. Yanlış anlaşılmalar açısından biraz açıksınız yanlış anlaşılmalara. Bunu da bertaraf etmek için birazcık daha var olan ilişkiyi korumanız adına daha sakin e, hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden hepinize bol şans, güzel bir hafta diliyorum. Sevgili Başaklar, Başaklar bu hafta iş performanslarının daha da arttığı, geçen haftalardan da aslında bu e, yoğun bir şekilde gelmekteydi. Bu hafta iş performansının yine rutininin arttığı, yoğunluğunun arttığı bir hafta içerisindeler. İşinizle alakalı yeni eğitimler almanız e, söz konusu olabilir. Çalışan e, kişiyseniz, çalışıyorsanız eğer işveren tarafından, patronunuz tarafından size yeni eğitimler sunulabilir. E, çalışmalarınızı daha üst seviyeye taşımanız için size daha güzel e, yatırımlar yapılabilir, tekliflerde bulunabilir. Bunları bu hafta değerlendirmenizi e, tavsiye ediyorum hepinize. Güzel gelişmeler var işinizle alakalı. Sizi geliştirecek, büyütecek işlere adım atacağınız bir haftaya giriyorsunuz.
Alacak verecek maddi işleriniz varsa bu hafta biraz ertelemeniz gerekmekte. Ayrıca e, evli olan, ilişkisi olan Başak Burçları için e, bir çocuk haberi, güzel bir haber ya da bununla ilgili bir tedavi süreci varsa bu hafta başlanılması açısından çok güzel açılar alıyorlar, etkiler alıyorlar. Bence bunları bu hafta gündeme almalısınız ve bu hafta harekete geçmelisiniz bu konuda diyorum. Hepinize bol şans, iyi haftalar diliyorum. Sevgili teraziler, bu hafta çocuğunuz varsa bununla alakalı sizin sorumluluk almanız ya da onun böyle ihtiyacı, ihtiyaçlarıyla alakalı ya da çocuğunuzun ihtiyaçlarıyla alakalı birazcık daha yoğunlaşmanız gereken bir hafta olabilir. Çocuğunuz varsa bununla alakalı daha çok onunla ilgilenmek durumunda da kalabilirsiniz. Biraz çocuklarla alakalı koşturmaların olduğu, onların size ihtiyacı olduğu bir hafta içerisinde olacaksınız bu hafta. Eğer bekarsanız, bir ilişkiniz yoksa, çok sevdiğiniz bir yakınınız, çok benimsediğiniz bir arkadaşınızla alakalı da sorumluluk alma olasılığınız çok yüksek. Belki onun bir e, sıkıntısına siz e, yardımcı olacaksınız. Bu hafta sizin için sevdiğiniz biriyle alakalı sorumluluk alma zamanı. Bu biraz yorucu olabilir ama güzel gelişmelerin olacağı e, ve sonuç alacağınız bir hafta olacak bu hafta. Yakınınızda olan bir kişiyle alakalı bir şey alıp satmak istiyorsanız bu hafta için güzel gelişmeler sizin açınızdan var. E, alım satım yapabilirsiniz. Bir yere yatırım yapabilirsiniz. Bununla ilgili güzel açılar alıyorsunuz. Bu hafta bence neye yatırım yapacağınızı planlamalısınız ve e, haftanın sonlarına doğru da yatırımınızı gerçekleştirirseniz bu size artı olarak, getiri olarak dönecektir. Bu hafta çünkü sizin için yatırım konusu çok önemli olacak. Size bol şans diliyorum. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Sevgili akrepler. Akrepler bu hafta miras konuları, aileden gelen ya da gelebilecek olan maddi gelirlerle alakalı biraz kafa yorabilirler. Aile büyüklerinizle bu miras konusu varsa bunu görüşebilirsiniz ancak bu çözüme ulaşmayabilir bu hafta için. Birazcık daha böyle sakin, rutinde kalmalısınız. Aile fertlerinizi daha iyi anlamaya çalışmalısınız. Bu hafta çok bir plan yapmamalısınız bu konuyla alakalı. Birazcık daha sonraki haftalara bırakırsanız sizin açınızdan daha olumlu olacağını düşünmekteyim. E, ayrıca evlilik ya da ilişkiniz varsa bunu daha böyle e, rutine sokacağınız, daha iyiye gideceği, sizin de karşı tarafı anladığınızı e, artık böyle e, hissettirmeniz gerektiği bir hafta içerisindesiniz. İş yoğunluğunuzdan ötürü karşı tarafa e, Evliliğinize ya da olan bir ilişkinize gerekli önemi gösteremiyorsanız bu hafta birazcık daha ilişkinize yoğunlaşırsanız daha çok olumlu gelişmeler yaşayacaksınız ve ilişkinizi toparlamış olacaksınız. İlişkisi olmayanlar da yeni biriyle karşılaşma olasılığı, gönlüne hitap eden biriyle karşılaşma olasılığı bu hafta çok yüksek. Fırsatları iyi değerlendirmeniz dileğiyle hepinize bol şans, iyi bir hafta diliyorum. Sevgili yaylar, yaylar bu hafta iletişimle alakalı birazcık aksaklıklar söz konusu olabilir sizin açınızdan. Telefonunuzu, bilgisayarınızı, varsa başka böyle kullandığınız teknolojik aletleri bence yedeklemeniz sizin açınızdan bir sorun yaşamamanız adına çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ayrıca iletişimle alakalı da konuştuğunuz bir cümle, söylediğiniz bir söz yanlış anlaşılma olasılığı da çok yüksek bu hafta. Biraz iletişime dikkat etmeniz gerekli. E, ilişkiler konusunda da yanlış anlaşılmalara açık olduğunuz bir hafta. Bu hafta o zaman e, bilgisayarımıza, teknolojik aletlerimize dikkat ediyoruz ve ilişkiler konusunda ani fevri kararlar, davranışlarda bulunmuyoruz. Ayrıca bir görüşme yapıyorsak, bir iş görüşmesi de olabilir bu. Karşı tarafın ne söylediğini çok iyi anlayarak onunla ilgili bir sonuca varmamız bu hafta için çok önemli. Hepinize iletişimi kuvvetli olduğu güzel bir hafta diliyorum ve bol şans diliyorum. Sevgili Oğlaklar, Oğlaklar bu hafta yatırım konusunda en şanslı burçlardan diyebilirim. Bir yatırım söz konusu ise, bir yatırım yapmayı planlıyorsanız bence bu hafta yatırımınızı yapmanız çok uygun sizler için. Eğer daha böyle araştırma içerisindeyseniz bu hafta bence bir an önce karar verip bir şeye yatırım yapmanız ileride onun e, maddi anlamda getirisinin size çok fazla olacağını gösterir. Bence e, bir an önce bir yatırım söz konusu ve kafanızda bir şey varsa bu hafta hayata geçirirseniz sizin açınızdan çok getirisi olacağını düşünüyorum. E, ayrıca evli olan e, Oğlak burçlarının bir bebek haberi olabilir, yeni evli ise. Ee, ya da süregelen bir ilişkisi varsa, evliyse, çocukları varsa bunlarla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirler. Ailelerindeki çocuklarla alakalı da güzel e, haberler alabilirler. Bu hafta ilişkiler konusunda da gerek yatırımlar konusunda da şanslısınız. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdiden iyi haftalar diliyorum. Sevgili kovalar. Kovalar bu hafta dostluklarının önem kazandığı, daha çok böyle arkadaşlarıyla görüşmek istedikleri, artık pandemi süreci de biterken tabii ki daha çok böyle arkadaş özlemi duydukları bir hafta içerisine girdiler. Bu hafta ben arkadaşlarıyla birçok iletişim içerisinde olacakları, böyle iletişim kurmaya doymayacakları bir hafta olacağını tahmin ediyorum. İlişki anlamında başladığınız yeni bir ilişkiniz de varsa bu hafta sizin pozitifliğinizden ilişkiniz de çok olumlu etkilenecek. Şimdiden bol şans diliyorum. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Sevgili balıklar. Balıklar bu hafta yeni bir iş teklifi kapınızda olabilir. Yeni bir iş başvurusu yaptıysanız bunun sonucunu hemen bu hafta görebilirsiniz.
Eğer bir başvuru yapmadıysanız ve işe girmek istiyorsanız bence bu hafta hızlı hızlı iş başvurularınızı yapın derim. Muhakkak sonuç alacağınızı düşünmekteyim. İlişkiler konusunda eğer bir ilişkiniz varsa buna daha çok sahip çıkacağınız, daha çok aile bağlarınızın arttığı güzel bir hafta içerisindesiniz. Eğer bir ilişkiniz yoksa artık hayatıma bu insanı ya da kimi almalıyım, bu kişiyi mi almalıyım diye sorgulamaya başladığınız, eğer hiç tanıdığınız bir kimse yoksa tamamen artık ciddi bir ilişkiye odaklanarak evlenmeyi düşündüğünüz, ilişkinizi ciddiyete sokacağınız güzel bir hafta içerisindesiniz. Yalnız sağlık açısından ayak burkulmalarına bu hafta çok dikkat etmeniz gerekmekte. Daha çok böyle ayakla ilgili problemlerin olabileceğini gösteren bir hafta içerisindeyiz. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, burçlarımızı bitirmiş bulunuyoruz. Bu hafta umuyorum hepiniz için çok güzel bir hafta olur. iki bin yirmi biri artık sonuna kadar hissetmeye başladığımız, iki bin yirmi birin ayak seslerini duyduğumuz bu hafta içerisinde hepinizin güzel gelişmeler yaşamanızı temenni ediyorum. Bu hafta benden bu kadar. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.